Hoş geldiniz sevgili izleyicilerim. Bu geceki açılımımızın konusu iletişim yok. Ona yazmalı mısınız? Bu çok çok önemli bir konu ve şu an küs olan ya da iletişim olmayan herkesin dinleyebileceği bir konu. E, iki destemiz var. İlk destede e, Citrin ve Gustav Klimt'in Altın Tarot destesi. İkinci destede de Ametist. Burada da Cadı Tarotu var. İkisi arasında odaklanıp seçin. İletişim yok. Ona yazmalı mısınız? Ve ben hemen Citrin'i seçenlerle başlıyorum. Kupa dokuzlusu ters, denge kartı ters, kupa ası ters ve güç kartı. Şimdi yazabilirsiniz ama kavga çıkar. <laughs> Öncelikle onu söyleyeyim. Yani kendiniz onu affetmeye ve kendinizi affettirmeye hazırsanız, kendinizi yeteri kadar güçlü hissediyorsanız, çünkü bu insan dengesiz şu an. Aşırı derecede öfkeli, kırgın ya da aldatıldığını ya da bu aşkın bittiğini, aranızdaki durumun bittiğini düşünüyor olabilir. E, durumunuza göre alın lütfen. Ben burada bütün olanaklardan, olasılıklardan bahsedeceğim. Çok kibirli bir insan var karşınızda. Kendi kendine kesinlikle şu aralar yettiğini düşünüyor. Kendi haline bırakırsanız iletişime geç-, geçmeyi düşünmüyor. Hatta işine çalışmaya bile ara vermiş olabilir. E, aşk hayatında çok durgunlaşmış, birisini mutlu etme isteğini yitirmiş gibi hissediyor kendisine. Kesinlikle sizin tarafınızdan isteklerinin karşılanmadığını düşünüyor. Duygusal anlamda boşlukta, doyumsuz bir insandan bahsediyoruz ve aşırı derecede rahat. Yani yanlış şeylere değer veriyor. Zaten sizin yazdıklarınızla da ilgili o yorumlama hataları yapıyor olabilir. Yani siz yazarsanız muhtemelen aynı şekilde karşılık alamayacaksınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ha, buna hazırsanız yazın. Yani bir kavga çıkabilir, bir huzursuzluk çıkabilir ya da sizi suçlayabilir. Ya senin yüzünden sürekli ge- gereksiz tartışmalar çıkıyor vesaire diye. Ee, aranızdaki duyguların bittiğini düşünüyor. Ha, ona duyguları hatırlatabilecek kadar gücünüz varsa, hayır Rengin diyorsanız benim duygularım onunkine göre çok güçlü, işte ben ona da hatırlatırım, olabilir. Ama bu insan inancını da yitirmiş görünüyor. Yani geleceğe dair inancını yitirmiş. Sizi hatırladığı zaman negatif hatırlıyor ve ya saplantı yaptım, işte bu benim için yıkıcı olur diye düşünüp kendini korkutup kaygılandırıp geri çekiyor. Ama sizin bir barışma ihtimaliniz var. Aslan Burcu döneminde var. Yani şimdi olmasa bile yaz aylarında olabilir. Ee, Temmuz, Ağustos gibi.
Fakat şu an sizin onun için yanlış kişi olduğunuza ya da uygun olmayan bir tercih olduğunuza inanıyor. Kendini tekrar güçlü hissetmesi lazım. Egosal anlamda çok kırılmış olabilir bu insan. Ve tekrar güce gelmesi de yine yaz aylarını bulabilir. Ha, siz konuşursanız, mesaj atarsanız ve gücünüzü ispatlarsanız, kendinizi bir şekilde kanıtlarsanız evet olabilir. Ama burada size aslında tavsiye edilen adım atmanız değil, sabırlı olmanız ve duygularınızı kontrol altına alabilmeniz. Yani, e, geri çekilmek de değil de bulunduğunuz mevkiyi korumanız bekleniyor. Çünkü burada aslında tekrar aranızda bir araya gelme potansiyeli zaten yüksek. Siz adım atarsanız siz alttan almış olacaksınız. Öncelikle onu söyleyeyim. Ha ama derseniz ki yok ben bir şekilde yazarım, üste çıkmayı da bilirim, yazabilirsiniz. Bakalım. Evet, burada sürpriz bir sonuçla karşılaşabilirsiniz. O yüzden deste de diyor ki, e, hani eğer önüne çıkacak zorluklardan ya da onun sana vereceği sürpriz cevaplardan korkmuyorsan bu adımı at. Bir de aranızda sizin yol, mekan, mesafe olabilir. Gerçekten uzaklık, hatta böyle ülke şehir mesafesi, daha çok ülke gibi de olabilir. E, bütün bunlar bu insanın, e, size yazmasını zaten engelliyor. Ya da inancını yitirmesini zaten enge-, inancını yitirmesini sağlıyor. O yüzden diyor ki sen yazarsan bil ki kötü sözle karşılaşabilirsin ya da yine tartışma, kavga çıkabilir. Ee, bir de çok inatçı bir insan var sizi istemeyen onun hayatında. Bu bazılarınız için bu kişinin annesi de olabilir, olmak zorunda değil. İstemeyen bir arkadaşı da olabilir. Ee, ama ayrılmanızı isteyen birisi de bu kişinin inadına inat kattırıyor. O yüzden de bu insan kararsız. Yani siz yazsanız bile bir süre kararsız kalabilir mesajınıza cevap verip vermemekte, bilginiz olsun. Evet, sizin aslında odaklanmanız gereken şey kendi kişisel iyileşme ve mutluluk kapınız. Yani burada diyorsanız ki Rengin ona yazmak sonuç ne olursa olsun beni mutlu edecek, o zaman yazın. Ha diyorsanız ki yok ben yazdığımda yara alırım, o zaman yazmayın. Yani benim iyiliğime hizmet etmez, ben üzülürüm, aldığım cevaba kırılırım diyorsanız yazmayın. Burada çok fazla korkular hakim her iki tarafta da. Evet ya, sizin değiştiğinizi düşünüyor bu kişi. Çok değiştiğinizi düşünüyor. Artık o yeni kişiyi tanıyamıyorum diyor sizin için. İçine yeni birisi kaçmış gibi diyor. Ve sizin burada aslında akışta kalmanız tavsiye ediliyor. Yani, e, harekete geçmeniz değil. Zaten çok enteresan bir şey olacak. Sizin aranızda bir anda sizin aklınıza bir fikir gelebilir. Onun aklına bir fikir gelebilir. Bir şeyle ilgili yardım gerekebilir. Yani böyle bir aydınlanma anı.
Sizi bir araya getirecek bir fikir ortaya çıkacak birden. Yazmasanız dahi bilginiz olsun. Evet, affetmek ve öğrenmek. Ya burada geçmişi affedebiliyorsanız ve onu iyileştirebiliyorsanız yazın. Ha ama ben o kişiyi affedemiyorum diyorsanız daha çok kavgaya sebep olacak yazmanız. Bilginiz olsun. Ama burada geçmişi şifalandırmanız da lazım. Evet, bu kişiye mesaj atarsanız barışma ihtimaliniz var. Ama şans olarak veriyor bunu. Gerçekten bu desteği seçtiyseniz barışma ihtimaliniz var. Fakat bu insan biraz tembel, ağır ilerleyen bir insan ve, e, sizin onu parmağında oynatmanızdan korkuyor. Çabuk ikna olmak istemeyecek, sizi biraz süründürebilir. Kendini saf buluyor. O yüzden hani olumlu bakıp onun yaptıklarını görmezden gelip hani arkasındaki kırıklığı, ego ile ilgili çatışmaları görürseniz ve olumluya odaklanabilirseniz bir azimle barışabilirsiniz ya da iletişimi tekrar sağlayabilirsiniz. Ama size aslında burada bir tavsiye var. O da diyor ki bir mucize bekle, yani yazma. Çünkü duaların duyuluyor. Siz bu niyetle dualar ediyor olabilirsiniz. Dualarının duyulduğuna ve cevaplandığına inan. Size bir mucize gerçekleşecek. Yani hiç beklenmedik bir anda zaten belki bu insan iletişim kurabilir. Bir işle ilgili, bir vasıta, bir aracıyla ilgili. Yani, e, sadece bu durumla ilgili endişe verici düşüncelerden kurtulun. Düşüncelerinizi olumlu tutmaya çalışın. Ve ilahi rehberliklere açık olun. O tavsiyeleri dinleyin. Dua edin ve hani bekleyin bence bana sorarsanız. Ee, özellikle de kırılırım, hassasım, incinirim diyenler beklesin. Ama yok ben kırılmam ya ben yazayım, barışmak istiyorum, çok fazla duramıyorum diyenler alttan alabilecek gibi bir kıvamdalarsa yazsınlar. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. Ama yazmasanız da barışma olacak, onu da söyleyeyim. <laughs> O yüzden çok da, e, sefanızı bozmayın. Evet, bakalım. Ametisti seçenler hoş geldiniz. Bakalım. İmparator, kılıç altılısı ters, kılıç sekizlisi, değnek habercisi ters. Pardon, değnek altılısı ters. Şimdi yazmayın. Burada net bir şey var. Kesin bir mesaj var. Yazmayın. Çünkü bu insan siz yazınca korkuyor ve vesvese yapıyor. Bu insan adım atmaya çok alışkın. Eril enerjisi çok yüksek. Hatta böyle birazcık koç arketipi taşıyor olabilir. Bir de hava grupları verdi. Kova, terazi, ikizler. Yani diyor ki barışacaksak da ya da iletişim olacaksa da benim isteğimle olmalı. Benim dediğim şekilde olmalı. Yani iletişim kuran taraf ben olmalıyım ya da ilk yazan ben olmalıyım. Yani bu insan tam bir Türk erkeği Kadınsa da çok eril enerji çalıştıran bir kadın figürden bahsediyoruz. Ve, e, hani gerekirse ben ona yazarım, o bana yazmasın. E, süreci ben yönetmeliyim, burada otorite figürü benim, benim dediğim olur diyen, elini masaya vuran bir arkadaş. O yüzden de hani siz hırsınıza yenik düşüp yazarsanız bu insanın gözünde düşüyorsunuz. Nedeni de çok şüpheci bir insan. Yani niye yazdı şimdi diye bile düşünebilir. Hatta sizinle onun arasında bir iletişim engeli olabilir. Yani sosyal medyadan ya da WhatsApp üzerinden ya da telefon üzerinden böyle engeller atılmış olabilir. Bu insan kendisi hareketlenecek. Bazılarınız için altı sekiz aylık bir süreçte de olabilir. Bazılarınız içinse yirmi bir Mart yirmi bir Nisan arası olabilir. Ama siz hareketlenirseniz çok ters bir etki oluşturacaksınız. Size vereceği, beklediğiniz sevgililik, nişanlılık, evlilik gibi ünvanları gidip bir başkasına verebilir. Çünkü yönetmeyi seviyor ya da olayın idaresinin, kontrolünün kendinde olmasını seviyor. O yüzden hani bu kişiye adım atmak bir nevi ben senin otoriteni tanımıyorum ya da işte, e, ben, sen bana yazma demiştin. Çünkü bu insan size yazma demiş de olabilir. Yazma dediyse özellikle sakın yazmayın. Onu da söyleyeyim. Yani bana yazma denildiyse yazmayın. Ee, bir şekilde hakim, yönetici konumunda olmak istiyor. İsteklerini gerçekleştirmek için kendisi yapar zaten. Kendisi iletişim kurmak istese buradaki insan bununla yüzleşebilecek güçte. Ee, bu kişi mücadeleci insanlardan pek hoşlanmıyor. Hatta onun özgüveni kırılıyor ya da kendini engelli hissediyor. Yani siz yazsanız konuşmaya da bilir. Onu da söyleyeyim. Cevap vermeyebilir. O yüzden hani kendinizi mümkün olduğunca elinizi bağlayın, kolunuzu, gözünüzü, telefonu uzak bir köşeye bırakın, başka bir odaya geçin vesaire. Ee, bekleyip kalabilirsiniz. Yani mesaj atarsınız, devamı gelmez. Ya da hiç ummadığınız bir şey yapar, sevmediğiniz birini paylaşır mesela ya da istemediğiniz bir şey koyar. Çünkü tehdit edilmiş gibi hissediyor. Yani, e, kendi kontrolü dışında gelişen durumlara alışkın değil. Hatta hemen korkuyor ve vesvese altına giriyor. O yüzden, e, hani bu insanla çatışmak, karşı karşıya gelmek ya da engellenmek ya da işte görmezden gelinmek istemiyorsanız yazmayın. Dediğim gibi yazarsanız bir de hani onun gözünden düşebilirsiniz ya da size yapacağı, e, vasıfları, size vereceği vasıfları bir başkasına vermesine sebep olabilirsiniz. Çünkü bu insan başarı kendisine ait olsun istiyor. Kontrol kendisine ait olsun istiyor. Bir iletişim olacaksa kendisi kursun, istediği zaman da kursun istiyor. Kesinlikle bak burada net bir şekilde anlatmış. Uzak mesafe, ilişkiler, hırsızlık ve beklemek. Atmayın, bekleyin, atmayın, bekleyin. Çünkü e, bu insanın bakış açısı sizden çok farklı. Yani siz şey diye düşünüyor olabilirsiniz hatta. Ya işte ilişkilerde kadın da adım atar, ne olacak? E, ama bu insanın kafa yapısı gele, çok geleneksel. Hatta bu insan gerçekten baba olabilir ya da yönetici pozisyonunda çalışıyor olabilir. Ve e, sizin aranızda mesafe de olabilir ya da kültür farkı, din farkı, gelenek, görenek, geliş, ya yetiştirilme tarzı farkı olabilir. Ve bu insan diyor ki bir ilişkide adım atan, hatta karşıyı baştan çıkaran taraf hep erkek olmalı. Ya da lütfen erkek dinleyicimseniz bunu şöyle algılayın. Diyor ki onunla bakış açılarımız çok farklı. Neden kadınlar da adım atmasın ki? Biraz da erkekler beklesin. Böyle bir düşünce yapısı var. O yüzden siz adım atarsanız, beklemezseniz sizden bu ilişkinin çalınmasına sebep olacaksınız. Bir başkasına gidecek ilişki. Bilginiz olsun. Çok dikkat. Bu insanın böyle bir isteği var. Pasif bir kişi istiyor karşısında. Evet. Burada da net bir şekilde anlattı. Şimdi burada da sizi istemeyen bir kadın figür var. E, bilginiz olsun. Yakın bir arkadaş ya da güvenilir bir dost gibi veriyor bu kişiyi. Ve sizinle ilgili, sizin sadakatinizle ilgili endişeler empoze ediyor karşı tarafa. Ya da güvenilirliğinizle ilgili. O yüzden sizin harekete geçmeniz ya bu insanın tuzağına düşmenize sebep olacak ya da dediğim gibi aniden bu, bu kişi e, ya işte o güvenilmez zaten ki geliyor kendini teklif ediyor, kendi kendine adım atmış oluyor dedirtecek ve sizin bitiminize, bir başka kişiye bu ilişkinin vaat edilmesine sebep olacak. O yüzden atmayın. E, hatta mümkün olduğunca dişil enerji çalıştırın, pasif. Yani erkekseniz bile pasif enerjide kalın. Hiçbir hareket yapmaz dişil enerjiler, bekler. Dişil enerji alıcıdır, bekler. Verici değildir.
O yüzden verici olan eril taraf, onun size yazmasını bekleyeceksiniz bu desteği seçtiyseniz. Yazarsanız bu insanda endişelere sebep oluyorsunuz. Çünkü bu kişi insanlara hemen güvenmiyor, dost olamıyor. Endişeler taşımaya başlıyor. Aldatılırım, güvenemem, işte güvenilir değil, e, sadık olmayabilir, herkese yazıyor olabilir gibi düşünceler aniden kafasına, aklına geliyor. Siz adım atarsınız. Kaygılanıyor bu insan. İşte doğru, doğru kart bu. Kaygı geliştiriyor. Yani siz yazdığınızda burada diyor ki onun harekete geçmesini bekle. Evet, burada özellikle de siz ona çok surat yapıyor olabilirsiniz. E, hatta siz ona çok kırgın, kızgın olabilirsiniz. Diyor ki bu duygularını da açığa çıkarmaktan çekinme. Yani bir şeyler paylaşıyorsan paylaş. E, ama sadece bunu ona yazma. Sanat aracılığıyla paylaşabilirsin. Başka işte şarkı paylaşabilirsin, şiir, resim, istediğini paylaş ama onunla iletişim kurma. Çünkü bu insan gerçekten kendi de şu anda, e, kendini bulmaya çalışıyor. Ne istediğini bulmaya çalışıyor. Ve burada diyor ki sen içsel olarak zaten en iyi olanı kendin için biliyorsun. Yani bu kişi ile ilgili olarak diyorsanız ki hani yazmamalıyım, içinizden öyle bir ses geliyorsa gerçekten o doğru bir tavsiye. En iyi olanı kendiniz için siz biliyormuşsunuz zaten. Bu, bir de bu arada şu da var. Şimdi bu kişiye yazarsanız bu kişi diyor ki benim için en iyi olanı o mu bilecek? Ben bilirim. Zaten onunla iletişim kurmak istesem kurarım, yazarım. O yüzden bu kişiye yazacağınız şey biraz ukalalık gibi de gelebilir. Bilginiz olsun. Evet, bu diyor ki bu duruma pozitif yaklaşmaya çalış. Yani, e, yazma, harekete geçme ama olumlu sonuç um, olumlu bekleyişte dur. Çünkü beklediğine değecek dedi. Sizin durumunuzda ilahi bir zamanlama var. Ve bu ilahi zamanlama aslında bu insanı yönlendiriyor. Ve sizin beklemeniz gerekiyor. Oo. Şimdi burada çok enteresan bir şey yaptı. Kalp tutan kadın, kalp tutan erkek ve belirsizlik. Şimdi bu insan, e, sizi seviyor. Duyguları var. Siz de onu seviyorsunuz. Ama aranızda bir belirsizlik var. Yani ya aranızda bir üçüncü kişi var. Ya aranızda geleceğe dair bu insan daha karar vermemiş. Ne olur, sizinle mi olur, bir başkasıyla mı olur? E, bilemiyor. O yüzden de sizin, evet, sevginiz çok olabilir. O da sizi seviyor olabilir. Ama o kafasında her şeyi daha netleştirmeden onunla iletişim kurmamalısınız zaten. O daha net değil çünkü.
Hmm. Bir de bu insan takip ediliyor. Ya da çok takip edildiğini hissediyor sizin tarafınızdan. Bundan da rahatsız oluyor. Bunu yapıyorsanız yapmayın. Stalkluyor olabilirsiniz çok fazla. Bunu yapıyorsanız yapmayın. Biraz bunu sınırlandırın. Kendi kendinize hakim olmaya çalışın. Dikkat edin yani. Hatta geç bakın, bakmayın. Bazı günler bakmayın. Çünkü, e, aranızda çok güzel bir arınma, yenilenme süreci olacak. Havaların ısındığı zamanda, yani güneş tepedeyken daha çok olacak. Bu bazılarınız için bahar, yaz aylarını da bulabilir. E, o dönemde çok gü-, güzel günler geçireceksiniz. Bu insandan güzel mesajlar alacaksınız ama bu kişinin bir şeylerden arınması lazım. Geçmişin yükünden bahsediyor burada. Ancak o zaman güce gelecek, daha korkusuz olacak ve size atması gereken o mesajı atacak zaten kendisi. Burada diyor ki kendinle ilgili olarak da tavsiye olarak sanatla uğraş. Yani kendini yaratıcı etkinlikler yoluyla ifade et. Kesinlikle duygularınızı, hislerinizi bastırın demiyorum. O insanı gerçekten psikolojik anlamda yıpratan, yoran, hatta depresyona sokan, hatta psikoloğa gitmesine sebep olan bir şey. Burada bu insanla konuşamıyorsanız ve iletişim kurmak istiyorsanız, e, mutlaka işte ne alanla ilgiliyseniz, müzik aleti ise müzik aleti, şarkı söylüyorsanız şarkı söyleyin, dans ediyorsanız dans edin, resim varsa resim, yazı yazıyorsanız yazı, e, ya da paylaşımda bulunuyorsanız paylaşım. Yani yaratıcı, özgürlük verecek bir şeyler yap diyor kendine, duygularına ak, akıt bir şekilde. E, ve eğer ki yani bu zamana kadar yapmak istediğiniz sanatsal bir girişim varsa, yeni bir şeyler öğrenmek istiyorsanız da bu süreçte buna zaman ayırmanızı tavsiye ediyor. Ama iletişime geçmeyin dedi. Dinlediğiniz için çok teşekkür ediyorum. İyi geceler diliyorum.